2010 yılında bypass ameliyatı oldum. Açık kalp ameliyatı. 6 damarım değiştirildi ve birkaç yıl sonra da 3 tane stent takıldı. Zaman geçtikçe bu stentler tıkanmaya başladı ve 3 stentin tamamı tıkanmış duruma oldu ve beni zorlamaya başladı. Bu yüzden dolayı her 50 metre bir yürümede bir nefes almak için duruyordum ve bayağı bir zorlanıyordum. O yüzden dolayı bayağı bir araştırma içerisindeyiz. Bu arada tabii büyük sıkıntılar çekiyordum ben. Eşim ve oğlum araştırma içerisindeydi. En sonunda oğlum sağ olsun buldu Mustafa Bey'i. Mustafa Bey ile ilgili araştırmalar, gerekli araştırmaları yapmış ve bize uygun olduğunu, EECP diye bir tedavi sistemi uyguladığını ve bana yapılacak en son tedavi sisteminin de o olduğunu çocuğum kendisi kanaat getirmiş ve bize de anlattı. Biz de bunun üzerine Mustafa Hocam'dan randevu alarak geldik ve bizimle çok iyi bir şekilde ilgilendi. Orada teşhisi koydu. Daha önceden gitmiş olduğumuz başka doktorlar ve özel hastanelerde bacak damarlarımın ve aort damarlarımın tıkalı olduğunu söylediler ve Mustafa Hocam gelip incelediğinde bunların hiçbirinin tıkanık olmadığını bizlere söyledi ve büyük bir şekilde bizleri rahatlattı. Ve bu tedaviye uygulamaya başladık. Şu anda 17. seansımızı olacağız ve çok büyük bir rahatlama meydana geldi bende. Şimdi şu anda eşimle birlikte çıktığımız zaman eşim geride kalıyor. Artık eşimi tamamen geride bırakarak yürümeye devam edebiliyorum.